Bir yarışmacı arkadaşımız daha var. Reyhan, kokoreç yeme yarışmamızın kaybedenlerindendi. Tam bir dakika kırk beş saniye. Hayır. Çok iyi gidiyorsun. Devam, rekor bekliyoruz. Rekor. beş dakika oldu.
Hayatımda hep kaybedenlerden hiçbir zaman olmadım. Hep kazandım. O yüzden tekrardan
Rekor kırıldı. Rekor. Tebrik ederim. Rekoru kırdı. Şimdiye kadar bu kadar iyi midye yiyen çıkmadı.
<laughs>
altı kırk. altı kırk.
İşletmenize çok teşekkür ederim. Ben bir kadın olaraktan gerçekten altı dakikada yediysem bence e, bütün herkes yiyebilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.